Evet, bu sorumuzda arkadaşlar öncelikle A C yay uzunluğu, pardon A C yayının ölçüsü otuz derece, A D yayının ölçüsü, şu yayın ölçüsü doksan derece, D C yayının ölçüsü yüz yirmi derece, şuradaki ölçü yüz yirmi derece olarak verilmiş. Önceden A'dan C'ye hareket ediyor. A birinci nokta, ikinci nokta C'ye hareket ediyor. Daha sonra da C'den D'ye, C'den de D'ye üçüncü noktaya hareket ediyor. Sonra da D'den A'ya hareket ediyor. D'den de A'ya hareket ediyor. Önce A C yayı üzerinde A'dan C'ye, sonra C D yayı üzerinde C'den D'ye, daha sonra da D'den A'ya, D A yayı üzerinde hareket ediyor. Bu yol boyunca alacağı toplam yol kaç santimdir? Yarıçapımız da on iki santim olmak koşuluyla. Burası on iki, burası on ikidir. Evet arkadaşlar, çevre açı, e, merkez açı özelliğiyle yapmaya çalışalım. Bakın şu uzunluk otuz derece ise, e, yayın ölçüsü otuz derece ise merkez açı da otuz derecedir. Aynı şekilde burada doksan derece ise burası da doksan derece. Diğer taraf yüz yirmi derece ise merkez açı da yüz yirmi derecedir. Öncelikle otuz derece bunun çevresi ne kadardır? Çember olarak düşündüğümüzde yarıçapımız on iki santim, çevremiz iki pi çarpı on ikiden yirmi dört pi'dir çevresi. Ama üç yüz altmış dereceye yirmi dört pi'lik bir çevre gelecektir. Doğal olarak otuz derecelik bir çevreye ne kadar e, şu yay uzunluğu karşılık gelir? Yarıçapların hepsi eşit olduğu için otuz derecelik yay boyunca hareket ediyor. Burada doksan derecelik yay boyunca hareket ediyor. otuz artı doksan artı diğer taraftan da yüz yirmi derece boyunca hareket ediyor. Topladığımız zaman yüz yirmi, yüz yirmi, iki yüz kırk derecedir. Yani hemen pratik olarak şöyle yapıyoruz. üç yüz altmış derece yirmi dört pi'lik bir uzunluk karşılık geliyorsa iki yüz kırk dereceye ne kadar bir uzunluk karşılık gelir? Doğru orantıdır. iki yüz kırk ile yirmi dört pi'yi çarpıp üç yüz altmışa böleceğiz. Sıfırlar sadeleşir. on ikiye böldük iki, on ikiye böldük üç. yirmi dört ile üç sadeleşti. sekiz, sekiz ile ikiyi çarparsak toplam uzunluğumuz on altı pi olacaktır. Cevap da D şıkkıdır.